Yerim ulan sigara, dur başlama ha başla.
Sigara sen de Mehmet.
Sigara bir yok, donuyor.
Aga sigara yok, dur.
Parmağım. Oğlum her yer.
Abi sen arabayı kurtarırken çekecektin bizi var ya.
Çakmak yok oğlum.
Oğlum neyini can derdine düşmüşüm.
Çakmak var oğlum, çakmak çakmak öldüm oğlum.
Zevk sigarası ya.
Amına koyayım parmaklarım ama bembeyaz ya.
Arabanı çakmağını kullan.
Aa! 1 metre kar var. Araba rehin kaldı amına koyayım.
Çakmak tamam Mehmet, çakmak.
Arabanı çakmağını kullan be.
Tipi. Mehmet bir şeyler söyle.
<laughs> Çakmak var.
Arabanın çakmağını kullansana.
Gel lan gel. Yanmıyor ki bok ye.
Kar dolmuş oğlum.
Abi dur biraz ısınalım. Vallahi şoktayım ya.
Oğlum o golü nasıl gidecekler?
Oğlum çocuğa vallahi kasaya masaya binseydi.
Aha yandı.
Tamam, hayata döndü, çakmak derdi.
Evet Mehmet anlat.
Acamını aç. Camı açma oğlum.
O bırakayım mı?
Abi.
Kırılır hocam, donmuş.
Felaket mi mevzu? Harbi felaket, inanılmaz.
Evet anlat, kamerayı anlat.
Bir gecede yarım metre kar.
Aşkada iyi temizletmem lazım.
Araba yürümedi.
Oğlum o ne?
Kara battık. Tipi eşeğin gözü gibi.
Yaylada 1500 metre ağır rehin kaldık. Kaptan şoför bir şeyler söyle.
Kaptan şoförün amına kaydı.
Aa git.
Ferhat camı açacağım, bu yaparlar göremez.
Ferhat sikseler inmem.
Ah siktir.
Aga ineriz, ben emdir. Buradan aşağısı bayır kolay.
Abi o neydi, araba gitmedi be.
Bak gene gitmiyor araba. Gene kaldık.
Ya amına koy.
Çek çek çek. Bunları hepsini çek, kaldık.
Benim halime bakın, tipi var tipi.
Amına koyayım.
Ölüyoruz amına koyayım. Kazakları bere yaptık.
Göz gözü görmüyor.
Oğlum yuvarlansak görmeyeceğiz. Dur ananı.
Ferhat dur. Aga iyi itelim şunu ya. Gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Ha santim santim gidiyor amına koyayım.
Var mı burada karı ya?
Oğlum debriyajı sıyıracağım. Yine de itin amına şey yapın.
Vallahi billahi ya.
Debriyajı sıyıracağım ya.
Yine mi iniyoruz?
Gene iniyoruz.
İnin. Sikerim.
Haydi oğlum ne yapalım oğlum?
Bir daha iniyoruz.
Çek çek bunları çek.
Onları.
Yayla aşkı oğlum.
Haydi!
Çek bunları.
Dur oğlum dur.
Dur dur. Dur. Haydi İsmail çek bunları İsmail. İsmail bunları.
Dayanın uşaklar!
İsmail. İsmail çek.
Kurtarın bizi!
Çek.
Haydi! Gidiyor! Vallahi gitti. Ferhat oğlum uçma lan!
Başım
Oğlum dondu. <laughs> Çekil!
Tamam.
Kaptan şoför!
Tamam.
İçeri gir içeri.